Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşları.
Sizi çok seviyorum.
Eymen sizi çok seviyor. Kanalıma hoş geldiniz. Evet Eymen'cim, bakar mısın tavukların nerelerde? Biz Eymen'le birlikte anneannesinde kalıyoruz. Bir süre kalmaya devam edeceğiz. Ve burada da size video çekmek istedik. Eymen'in bir sürü burada tavukları var. Hem de bir sürü. Eymen, tokat tavuğunu da göstersene. Tavuk kuşunu göstersene annem arkadaşlarına. Evet, çok kaçıyorlar değil mi anneciğim? Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz Yılmaz'ımız da burada. Evet.
Bir bakın.
Tavuklarına bir bakın Eymen'in. Eymen tavuklarını kovalıyor. Kovala anneciğim, onlara spor yaptıralım biraz. Evet. Tavuklarımız spor yapsınlar. Bugün havayı güzel bulduk arkadaşlar. O yüzden dışarı çıkalım istedik. Akşam üzeri de olsa biraz temiz hava almak istedik. Anneciğim nasıl? Fazla soğuk yok değil mi yine de dışarıda?
Yok.
Çok güzel. Ne yapıyor annem tavukların şu an? Su mu içiyorlar orada?
Yemiyor.
Yem mi yiyorlar? Bazıları da sanki orada su içiyor. Baksana anneannen onlara güzel bir kap yapmış. Mavi renkte güzel bir su kabı yapmış. Onun içerisinden su içiyorlar sanki bazıları da. Hepsi yem yemiyor diye gördüm ben. Kovalamak ister misin? Hadi onları bir kere de kaçır.
Sopa nerede?
Sopayla değil mi annem? Kovalayarak ellerini şaplattığı zaman onlar zaten kaçacaklar. Hoppa. Hoppa. Evet anneciğim. Anneannesinin bir sürü tavukları. Aa bak, tokat tavuğunu gördük hemen. Evet arkadaşlar, bu cik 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 sürekli öten şey bizim tokat tavuğumuz. Bunun bir tane de eşi vardı. Sürekli bunlar burada bulunan ağaca çıkıyorlar. Evin üstünde, ağacın üstünde, ağaçta yaşıyorlar normalde. Gece gündüz orada kalıyorlar. Hele uykuları geldiği zaman daha çok orada duruyorlar. Ama eşi öldü tokat tavuğumuzun. Şu an tek kaldı. Eskiden daha çok bağırıyordu. Sürekli bağırıyor bu tavuklar. Şu an artık o kadar bağırmıyor. Üzgün herhalde birazcık. Ne yapıyorsun anne?
Olmuş.
Ne olmuş?
İp ayağını.
İp mi dolanmış? Onu anneannemize söyleyelim. Bizim tokat tavuğumuzun ayağından ipini çıkarsın. Cik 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 ötüyor baksana.
Kıyamam.
Ben uyuyak başıma uyutmadım.
Tabii o kadar çok bağırıyor ki değil mi anneciğim? Gece bile bağırıyor arkadaşlar. O yüzden biz hiç uyutmuyor. Eymen'in bak başını ağrıtmış, gecede bağırmış, gündüzde, sabaha karşı da. Sabah ezanıyla birlikte daha başlıyor bağırmaya.
Anne birisi yok. Anne birisi yokmaya giymiş yokmuyor.
Yumurtlama yerine mi girmiş? Yumurtlama evine girmiş arkadaşlar tavuğumuzun bir tanesi. Ve o yüzden de yumurta yapıyormuş şu an Eymen'e. Birazdan yumurtlar belki anneciğim. Yumurtlarsa yumurtasını alırız. Sonra en seni sevdiğin omletten yaparız sana, olur mu? Canım bebeğim, evet.
Anne,
Ne tarafa kaçtın bakalım bakalım.
anne,
Evet. İşte burada da anneannemiz, kardeşimiz Erim ve köpeğimiz Yılmaz var. Erim, sopanı mı sallıyorsun? Hadi gel bakalım abinin yanına sen de. Nereye anneciğim, sen nereye çıkıyorsun? Sopanı mı alacaksın? Hadi Eymen, yoldan koyunlar geçiyor, bir sürü koyun. <gasps> Ana bir sürü hem de anneciğim, bakar mısın? Evet, biz köyde olduğumuz için arkadaşlar şu an köyde bir sürü koyun, tavuk, köpek, kedi her şeyden var burada mevcut. Şimdi Eymen yola çıkıyor ve koyunlara bakacak biraz. Bu arada yine bir tane yol yaptık rahat rahat geçelim diye. Evet, işte burada. Karşı tarafta da komşumuzun koyunları var bakalım. Şimdi otlamaktan gelmişler değil mi anneciğim? Meraya gitmişler otlamaya koyunlar. Otlamışlar ve gelmişler. Oo, bir sürü koyun, bir sürü, bir sürü.
bir tane adamlar nereye götürüyor. Şimdi biz de götürüyor.
Evet anneciğim, bizim de bir sürü koyunumuz var. Bizim koyunlarımızı da bir tane güdücüye verdik biz onları. Çoban yani. O çoban gidiyor. Akşam olduğu zaman bu saatlerde getiriyor. Bazen hava çok soğuk olduğu zaman hiç geri almıyor değil mi anneciğim? Çünkü çoban üşüyebilir. Sürekli koyun gidemez ki yaz kış soğukta da, değil mi anne?
Ama da bizi de gidiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet anneciğim, arada Eymen de gidiyor. Giderken de yanına Yılmaz'ı da alıyor. Bir tane sopa alıyor anneannesini ve bazen ben de gidiyorum onlarla beraber. Yazın nasıl gitmiştik değil mi anneciğim? Bir sürü koyun gütmüştük yazın. Hadi anneciğim gel artık evimizin önüne geçelim. Arkadaşlarımızla vedalaşalım. Bir dahaki videoda görüşürüz diyelim onlara. İster misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bizden bu videonun bir kere daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ezanla birlikte kapatıyoruz videomuzu. Bir yandan da ezan okunuyor.
Kanalımı arkadaşlarım.
Bir daha söyler misin? Duymadılar anneciğim.
Niye?
Çünkü ben uzaktaydım ya, sesli olmadı. Şimdi söyler misin?
Kanalımı kapatın arkadaşlarım.
Evet, kanalımızı şu an kapatıyoruz yani videomuzu, değil mi anneciğim?
Evet.
Daha sonra tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Eymen uçak yaptı. Şimdi uçacak. Hatta cadı süpürgesi gibi bile olabilir. Kabul edebiliriz. İstersen el salla anneciğim arkadaşlarına ve kapatalım.
Ben uçacağım şimdi.
Bay bay.
Bay bay, ben uçuyorum.
Hoşçakalın.
Katılıyorum.